Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün öncelikle garip bir iki bug'dan bahsedeceğim. Bir de tabii ki son turnuvadan göstereceğim line-up'lar var. Fakat videoya geçmeden önce biraz V P verebiliyorum. Normalde sekiz bin beş yüz verme planım vardı fakat bir kişi yerine üç kişiye verelim. O yüzden iki bin beş yüz değil, iki bin sekiz yüz elli V P kazanma şansı için öncelikle videoyu beğenip sonra sabitlenmiş yorumdaki linke gidebilirsiniz. İlk olarak Discord'da açıklama bittiği zaman hemen oradan öğrenebilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hatırlıyorsanız zamanında bu oyundaki H U D kapatarak flash dodge'lama gibi bir bug gelmişti. Yine körleri iptal etme bug'ı var fakat bu sefer sadece Skye'ın iki ile çalışıyor. Diğer bütün ajanları denedik, onlar da nedense olmuyor. Bunun çalışma mantığı da şöyle: Skye'ın flash'ına kör olduğunuz zaman siz de Skye olarak kendinizi yarım kör ederseniz karşıdaki Skye'ın flash'ı tamamen kalkıyor. Bilmiyorum, çok oyunda kullanılabilitesi olacağını sanmıyorum ama yine de dikkat edin, biri flash'ınıza kör olmadıysa bu tarz bir şey yapmış olabilir. Yoru, Phoenix veya K gibi bir sürü kombinasyon denedik, hiçbirinde çalışmadı. Sadece iki tarafta Skye olduğu zaman oluyor.
He.
Anladın? Oh. Oh. Bir diğer bug'ımsı mı yoksa taktik midir bilmiyorum fakat buradan Viper'la bir duvar attığınız zaman şu ipin tam noktasına gelen şurada bir açıklık oluşuyor. Bunu atmak için de şu köşeye geliyorsunuz. Bakmanız gereken yerde buradaki sağ üstüne, şurada oluşan dikdörtgenin sağ üstüne. Attım. Bunu açıyorum. Sonra bariyerleri kaldırdığım zaman burada yukarıyı kesebileceğiniz küçük bir aralık oluşuyor. Karşı taraftan da çok garip gözüküyor. Çok fazla dikkat edeceklerini sanmıyorum. Ne kadar iğrenç bir noktaymış bu arada ya. Bilmiyorum hala Haven'da özellikle Cypher oynayan var mı? Fakat TikTok'ta denk geldim. Bir kafes göstermek istiyorum. Şuradaki bir boşluğa Q'nuzu bırakıyorsunuz, kafesinizi. Sonrasında ben kameramı buraya yerleştiriyorum ve şu köşeye geçiyorum. Fakat bu köşeye geçtikten sonra unutmayın, eğilmiş bir şekilde beklemeniz gerekiyor. Sonra kameramı geçiyorum. Birilerinin buradan pushladığını gördüğüm zaman da bunu açıyorum. Bunun güzel yanı ise şu. Burada normalde ayakta durduğunuz zaman buradan yürüyen kişiler görebilir. Fakat eğildiğiniz zaman burada biri olacağını beklemiyorlar. Bu kafesin sadece buradaki push'u durdurduğunu düşünüyorlar. Yani en azından bir iki defa işleyebilir bu. Biraz da turnuvada kullanılan line-up'lara gelirsek birincisi Fade ile Pearl'de olacak. A site'e girerken hem buradaki artı pushlayan biri varsa hem de buradan agresif peekleyen biri varsa ikisini de gösterebilecek bir line-up var. Bunun için bu noktaya geliyorsunuz. Sırtınızı verdikten sonra şuradaki çatıya bakacağız. Birinci değil ikinci kıvrımı eğim alıp normal bir şekilde sol tıkla atıyorsunuz. Bu da tam olarak bu camda duruyor. Eğer şuradan peekleyen biri varsa onu gösterecek veya artı agresif oynayan biri varsa onu da gösterecek.
Note here for Fnatic, Alfajer with his ult, Boaster with a frenzy.
I'll find you.
And it seems like he's going to try to
Bir tane de lineup değil fakat turnuvada TikTok ultisi diyebileceğimiz bir ulti atıldı. Ying buraya önce bir Q atıp bu kutunun üzerine çıkıyor. Sonrasında karşı takımdan ses duyduğu zaman aynı şekilde bir Q daha bırakıp buradan zıplayıp long'a bir tane ulti atıyor. Bu şekilde kill'i var. Bence bayağı güzeldi.
That replay and try it in your own ranked games.
Yeah. That is
What
Ascent'e gelince de Şahit Fade'le attığı çok hızlı ve güzel line-up'lar var. Bunun için bisikletin üstünden buradaki kutuya çıkıp kendinizi şu köşeye koyuyorsunuz. Buradaki kadehin üzerine. Ondan sonrasında E'nizi alıp buradaki en uçtaki ne diyeyim bunu dikenine aim alıyorsunuz. Hop. Ondan sonrasında Q'nuzu çekip buradaki bulutun ikinci tümseyine. Tümsek demek biraz garip oldu ama bunu hızlı yaptığınız zaman da bir, iki oluyor. Görüş bu noktaya düşüyor. Q da bu noktaya düşüyor. Burada bir varsa onu yakalayacak. Görüş de zaten direkt bütün site'ın infosunu alıyor. Bir de burada eğer bir görüş olduğunda, diyelim ki burada bir oyuncu var. Bunu kıramayacaksa, ki kırması buradan buraya zor. Geri kaçmaya çalışacak. Geri kaçmaya çalıştığında buna yakalanacak.
The time.
Oh dear.
That is some fantastic information.
<laughs>
Even still, though, I don't know if there's going to be so much they can do to actually
Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bugün biraz daha hızlı video oldu. Özellikle bu son flash bug'ından direkt bahsetmek istedim. Bu arada bugün tekrar maçlar başlıyor. Çünkü bir gün ara verilmişti. Fakat ben yayında olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum. Gelip bir kontrol edebilirsiniz. Deneyeceğim yayında olmayı. Şimdilik görüşürüz. Sonraki videoda kendinize iyi bakın. Bay bay. İyiymiş ya.
Civ, nereye gidiyorum Civ? Oha!
Daha